Camı bayağı bir aralıyor, içeriye giriyor. Girmeye elini uzatıyor, alarm çalıyor.
Alarmın çalmasıyla kaçması bir oldu. Kısıtlamayı fırsat bilen hırsızlık şüphelisinin planı suya düştü.
Dükkanımıza girmeye çalıştılar. elli beş yaşlarında bir şahıs.
ellili yaşlardaki o hırsızlık şüphelisi Kırıkkale'deki bu markete hedef aldı.
Camda zorlama var. Zaten on dakika dükkana girmek için alarm sistemini bilmeden camı bayağı bir zorluyor.
Kısıtlama varken, etraf bomboşken kimseye görünmeyeceğini sandı. İçerideki ve dışarıdaki kameralardan habersizdi ama hesaba katmadığı bir şey daha vardı.
Anında alarm sisteminin ötmesiyle emniyet mensupları sağ olsunlar olaya anında intikal etmişlerdir. Hırsız da kaçıyor tabii o sırada.
Kaçarken de sıkışan elini cam mekandan çıkarmakta zorlandı. Market sahibi Levent Işıker o hırsızlık şüphelisinden şikayetçi oldu.